O ameliyata girmeyeceksin. O narkozu aldığında narkozdan çıkamayabilir demek. Cihan'ın beyninde yaklaşık iki santimlik anevrizma var.
Benim yaşama ihtimalim yüzde elli.
Girmeyeceksin o ameliyata. Ve bunu sen de biliyordun. Bile bile nasıl izin veriyorsun ya?
Riski kabul ettin.
Ben etmiyorum.
Eğer ben girmezsem Boran ölecek.
Donör ben olacağım.
Uzak Şehir'in son bölümü beni bayağı düşündürdü açıkçası. Hani dizinin başından beri böyle ağır ağır ilerleyen bir hikaye var ya, şimdi o sabrın karşılığını almaya başladık gibi. Karakterlerin duyguları, yüzleşmeleri, aralarındaki gerginlik, hepsi iyice oturdu artık. Yani ilk bölümlerde biraz herkes ne olacak bu hikaye, nereye gidiyor diyordu. Ama şimdi tablo daha net. Özellikle Sinem Ünsal ve Ozan Akbaba'nın sahneleri gerçekten çok iyi bir kimya yakaladılar. Yeni bölümde bence işler daha da karışacak. Çünkü o son sahnede öyle bir bakış vardı ki, belli ki orada bitmeyen bir hesap var. Ozan Akbaba'nın karakteri, içten içe patlamaya hazır bir halde. O sakin duruşu var ya, o duruşun altında fırtınalar kopuyor resmen. Sinem Ünsal'ın karakteri de aynı şekilde. Dışarıdan güçlü, dik duran bir kadın ama içinde büyük bir kırgınlık taşıyor. İkisi bir araya geldiğinde hem birbirlerini iyileştiriyorlar hem de yeniden yaralıyorlar gibi. Bana kalırsa yeni bölümde iki ihtimal var. Ya o duygusal patlama yaşanacak ve aralarındaki o buz tamamen kırılacak ya da işler iyice içinden çıkılmaz hale gelecek. Çünkü dizi sürekli o çizgide gidiyor zaten. Aşk var ama kolay değil, huzur var ama bir bedeli var. O yüzden izlerken insan bir yandan barışsınlar istiyor, bir yandan da dur ya, biraz daha gerilim olsun diyor. Bir de şu kasaba atmosferi o kadar güzel kullanıyorlar ki. Kamera açıları, renkler, sessizlik anları. Bazı sahnelerde diyalog bile olmuyor ama sen karakterlerin ne hissettiğini anlayabiliyorsun. Özellikle son bölümdeki o yağmur sahnesi. Hani kelimeler yok ama her şey anlatılıyor ya. İşte o an dedim ki bu dizi tam bir ruh işi. Gerçekten emek var. Şimdi gelecek bölümde bence geçmişten biri çıkacak. Belki gizlenen bir sır, belki de yıllar önce yaşanmış bir olay tekrar gündeme gelecek. Çünkü o mektup olayı hala kapanmadı. Ve o mektupta yazanlar bazı dengeleri ciddi şekilde sarsacak gibi. Özellikle Sinem Ünsal'ın karakterinin ailesiyle ilgili bir şey çıkarsa olaylar bayağı büyür.
Bir de şunu söylemeden geçemeyeceğim. Uzak Şehir'de karakterlerin değişimini izlemek gerçekten keyifli. Başta kimin iyi, kimin kötü olduğunu tam çözemiyorsun ama zaman geçtikçe herkesin bir nedeni olduğunu anlıyorsun. Bu da hikayeyi daha insani yapıyor. Yani kimse tamamen iyi ya da tamamen kötü değil. Herkes biraz yaralı, biraz pişman, biraz umutlu. Ben şahsen Ozan Akbaba'nın karakterinin bu sezonda daha karanlık bir yöne kayacağını düşünüyorum. Çünkü dizide hep bir kontrol altında kalma hali var ama o bastırılmış duygular bir yerden sonra patlayacak. Sinem Ünsal'ın karakteri de tam o noktada bir denge unsuru olacak. İkisi birbirini tamamlayan ama bir o kadar da zorlayan iki karakter. Ve bence dizinin en büyük gücü de burada, yeni bölüm için herkes gibi benim de beklentim yüksek, artık bazı sırların çözülmesini istiyorum. Yani dizi o kadar güzel bir gerilim kurdu ki, biraz cevap görsek fena olmaz değil mi? Ama yavaş ilerlemesi de hoşuma gidiyor açıkçası. Çünkü aceleye getirmiyor hiçbir şeyi. Her duyguyu sindire sindire veriyor.